Şüphesiz ki herhangi bir haramın helal kılınması veya herhangi bir helalin haram kılınması hususunda Allah ve Resulünün söylemediği bir şeyi söyleyerek Allah ve Resulü adına yalan söylemek, bu başlı başına bir zulümdür, inkardır. Bu konuda Resulullah'tan gelen bir hadiste şöyle rivayet ediliyor. İnne keziben aleyye leyse kekezibin ala gayri. Men kezebe aleyye mutaammiden felyetebevve mak'adahu minen nar. Benim adıma yalan söylemek, benim dışımdaki bir biri hakkında yalan söylemeye benzemez. Kim benim hakkımda kasıtlı olarak yalan söylerse cehennemdeki yerini hazırlasın. Başka bir hadiste şöyle rivayet olunmaktadır. Men yekul anni ma lem aqul felyetebevve mak'adahu minen nar. Kim benim adıma söylemediğim bir şeyi söylerse cehennemdeki yerini hazırlasın. Bazen insanlar e, naklettikleri hadisleri sıhhatini araştırmadan bunu yayıyorlar. Bunu Allah ve Resulü'nden geldiğini iddia ediyorlar. Fakat sıhhat derecesinden habersizler. Bu gibi insanlar da iki türlüdür. Birincisi bunu cehaleten yapanlar, ikincisi de uyarıldığı halde hala cehaletlerinden dolayı inat edip inatlaşarak, sırf mezhep taassubu yaparak bazı yalan, uydurma ve zayıf hadisleri dilden dile aktarırlar. Halbuki Allah Resulü buyurulduğu gibi hadiste benim adıma yalan söylemek benim dışımdaki biri hakkında yalan söylemeye benzemez. Kim benim hakkımda kasıtlı olarak yalan söylerse cehennemdeki yerini hazırlasın. Ey dinlediği hadisin sıhhatini araştırmadan yayan insanlar! Araştırın, okuyun. Biz ilk inen emrin, ilk inen ayetin ikra olan bir dinin müntesipleriyiz. Allah Azze ve Celle cahil kalmamamız için indirdiği ilk ayette ikra yazıyor, bildiriyor. Bu haldeyken bile hiç araştırma hissiyatı duymadan Her önüne gelen cümleleri, kelimeleri, bilgileri din diye anlatan insanlar. Allah'tan korkun, Allah adına, Resulü adına yalan uydurmaktan sakının. Zira bunun hesabı ağır ve çetin olur. Başka birisi hakkında konuşmuyorsunuz. Allah ve Resulü hakkında konuşuyorsunuz. Ne de kolay geldi bu dilinize. Ne de hafif geldi bu size. Halbuki kim benim adıma söylemediğim bir sözü söylerse cehennemdeki yeri hazırlansın diyor. İnsanlara bazen uyarıldığı halde zayıf hadislerle amel ediyor, uydurma sözleri insanlar arasına yayıyor. Bazen de uyarılmıyor, bilgi ulaşmıyor, araştırmıyor da bu da yine nedir? Suçludur. En azından usulü hadisten anlayan birisine gidip bunu sorması gerekiyor. Bu konuda güvendiği hadis usulünde araştırma yapan, hadis usulü konusunda kendini geliştirenlere bunların sıhhatini sorması gerekiyor. Delilleriyle beraber öğrenmesi gerekiyor. Ama bazıları da bundan menfaat elde etmek istiyor. Akıllarınca, düşüncelerince, zihninde geçen bin bir fırıldaktan dolayı bunlardan menfaat elde ediyor, bunlardan bir kazanç elde ediyorlar. Bu zayıf ve uydurma hadisleri yayanların e, bazıları İslam'ı karalamak, hükümlerini değiştirmek ve İslam akidesini bozmak isteyen zındıklardır. İkincisi ise devlet yöneticilerinin işine gelen hadisleri uydurmak suretiyle onlara yakın olmak ve bu suretle maddi menfaat elde etmek isteyen bazı belamlardır. Üçüncüsü, halkı iyiliklere teşvik etmek ya da kötülüklerden sakındırmak amacıyla ilginç, çekici gelen bazı kıssaları anlatan vaizlerdir. Bazı ilginç şeyler anlatacak. Herkesin anlattığı dinden biraz farklı şeyler anlatayım da insanlar bana gelsin, İnsanlar beni dinlesin, biraz farklı olayım. Adı altında ne yapıyorlar? Uydurma olan menkıbeler, kıssaları anlatıyorlar. Allah ve Resulü adına yalan söylüyorlar. Bunlar bu dinde menfaat elde etmek isteyen insanlar. Ayetleri az bir para karşılığında satan insanlar. Hadisleri para karşılığında satan insanlar. Menfaat elde etmek isteyen insanlar. Bunlar bu işin menfaatçileridir. Bir de bu işin cahilleri vardır arkadaşlar. Bunlar da avam tabakasıdır. Bunları ise anlattığı hadislerin bazılarına karşılaştığımızda zayıf olduğunu bildirdiğimiz halde bunlar ne yapıyorlar? Hala bu zayıf hadisleri yaymakta ısrar ediyorlar.
Halbuki şunun farkında değiller. Akide, ibadetler, helal ve haram yalnızca Kur'an ve sahih sünnette geçen hadislerden oluşur. Bu zayıf hadislere yayanlar şunun farkında değiller. İslam akidesini bozuyorlar. Helal ve haramları bozuyorlar. İbadetleri bozuyorlar. Belki iyilik düşünüyorlardır. Belki bununla iyilik, sevap elde etmek istiyorlardır. Akıllarına göre örflerine uymayan şeyleri ne yapıyorlar? Dine ekliyorlar veya dinden çıkarıyorlar. Böyle olduğunda e, din daha iyi yaşanır, daha iyi algılanır gibisinden düşünceler üretiyorlar. İslam'a, Kur'an'a ve sünnete uymayanlar Kur'an'ı ve sünneti kendilerine uydurmaya çalışıyorlar. Böyle olanları Allah'tan korkmaya davet ediyorum. Allah'tan korkun. Allah ve Resulü adına yalan uydurmaktan vazgeçin. Şu zayıf hadisleri dilden dile aktarmaktan vazgeçin. Bu din Allah'ın dinidir. Yarın kıyamet vaktinde Allah'a hesabını vereceksiniz. Allah Resulü'nün şu hadislerde bildirdiği sözler üzerine cehennemde yeri hazırlansın. Allah Resulü, ben size bunu bildirmedim mi? Benim hakkımda yalan söz söylemeyin. Benim söylemediğim sözleri söylemeyin dediği halde şu zayıf hadisleri yayan sen bundan hesaba çekileceğini bilmiyor musun? Bu din kimsenin dini değildir. Bu din isteyenin önüne geldiği gibi anlattığı bir din değildir. Bu din Allah ve Resulü tarafından tevkifi olarak belirlenmiş bir dindir. Kimse bir şey ekleyip kimse bir şey çıkaramaz. Dolayısıyla tek kaynak Kur'an ve sünnet olan iki sağlam kaynak. Bir konuda ihtilafa düştüğümüzde başvuracağımız iki kaynak Kur'an ve sünnettir. Bu iki kaynağı ne yapacağız? Allah ve Resulü'nden geldiği gibi insanlara sunacağız. Bunlar üzerinde zayıf hadisleri ne yapacağız? Ayrımını sağlayacağız ve zayıf hadislerle insanları amel etmelerini e, bundan sakındıracağız. Amel etmemelerini isteyeceğiz ve bunları bu konuda bilgilendirmeye çalışacağız. Bu da müminin, bir muvahhidin üzerine düşen görevlerden bir görevdir.